Canım çok sıkıldı, bari bana da yerledim. Neyse ama ben...
Alo Mila, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun? Senin adın ne ki?
Benim adım Avatar.
Ama ben senin adını bilmiyorum ki.
Ya Avatar dedim ya, sen niye beni aradın bakalım?
Sen oyun oynayan mı?
Olur, ben size geleyim, oyun oynayalım.
Sen ne? Evde var mı evde?
Ejderham da var. Annen baban evde mi?
Yo, evde değil.
Oo, kimse yoksa bir sürü oyun oynarız, evi dağıtırız Mila. Geliyorum ben hemen.
Gel hadi.
Hadi kapat, geliyorum Mila.
Kapattım hadi.
Mila, Mila sen kiminle konuşuyorsun ya? Telefonla konuşurken de...
Hava teyze.
Ne? Avatarla mı konuşuyorsun? Neden?
Evet.
Aa ya bizim eve gelirse ne yapacağız? Hemen annene söylemeliyim. Hemen gidiyorum annene söylemeye. Gülün gülün gülün.
Aa, nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti bu çocuklar?
Gülün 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 gülün.
Aa, ne oluyor?
Ya Mila Avatar aramış, bizim evimize geliyor.
Aa, kapı çalıyor galiba.
Ses geliyor.
Hakan dur, sessizce gidelim bakalım şu şey aşağıya bir bakalım. Bir dakika, peşimden gelin. Şuna bir bakalım mı? Şuna bir basın bakalım nasıl açılıyordu bu? Aa, mavi ekran çıktı. Mila, Hakan!
Mavi renk oldu.
Mila ne yapıyorsun? Kapıya tırmanıyorsun anneciğim.
Ay kafam yoruldu ya.
Anneciğim dur, kapını kolunu kırdın Mila ya.
Ya o zaman gidelim. Gidelim.
Mila sen gene avatarımı aradın Mila ya.
Evet.
Ya anneciğim sen neden yaramazlık yapıyorsun böyle? Bak baban gitti kaçtı bile, çabuk gel gel yapıyor, yürü.
Ne olmuş sana?
Ya ne olmuş Mila ya, sen neden yaramazlık yapıyorsun? Gel buraya. Allah Allah, gene aramış avatarı ya. Avatar gel.
Avatarın gölgesi var.
Ne? Avatarın gölgesi mi burada? Mila çabuk buraya gel anneciğim.
Gel.
Gitti. Nereye gitti peki şimdi?
Ya kapıdan mı girecek?
Ay, Mila nereye gitti?
Nereden girecek?
Mila bak nasıl hareketler yapıyor ya. Anneciğim sen neden böyle garip hareketler yapıyorsun?
Ne yapıyor bu ya? Ben çok korkmaya başladım ya.
Ne yapıyor bu? Nereye gidiyor acaba ya?
Bilmiyorum, peşinden gidelim bari, gel.
Avatarın peşinden mi gidiyor acaba Hakan?
Evet baksana nerede? Kapıyı açacak galiba.
Bakayım. Sakın kapıyı açayım deme bak Mila. Mila bana bak anneciğim. Sakın kapıyı açayım deme. Bak Mila da telefonu almış. Kırılmış telefonda baksana Hakan ya. Telefonu bile kırmışlar.
Bakayım. Ya daha boynu tak.
Avatar arıyor. Avatar arıyor Hakan.
Ah alo efendim, ne var?
Hakan Avatar arıyor. Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Alo.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Neden bizi aradınız?
Ben neden mi? Mila beni aramıştı, ben geldim, kapıdayım.
Ah. Aa gelme git, biz bu akşam evde yokuz, git sen ya.
Aa, sen Mila'nın babası mısın yoksa?
Evet.
Mila Avatar aradı anneciğim, ne yapacağız şimdi? Bak baban da konuşuyor Avatar Mila.
Ah, Mila bunu nereden buldun?
Mila, Mila nereye gittin anneciğim? Hakan sen konuştun mu Avatar'la, ne diyor?
Konuştum ya, ben konuştum ya, geliyormuş, gitmiyor ya, gitmiyor, geliyor.
Ne demek geliyor? Mila sen neden konuşuyorsun Avatar'la?
Bir de köpek balığını getirmiş bize ya, baksana ya.
Aa, köpek balığı baksana Yaramazlık yapıyorsun bak, bir de bunları havaya atıyor bak.
Ah, ya bu ısırırsa bu bizi ya.
Bu neymiş, ben bir bakayım bakalım şuna ya.
Ya bu Avatar'ın ben filmini izlemiştim, görmüştüm orada ya.
Bu Avatar'ın köpek balığı, ben de görmüştüm.
Evet.
Mila sen neden arıyorsun Avatar'ı, bak evimize kadar geldi.
Ya
Ya burcu cuburları
Anne
ben
çalarsa?
seni sevmiyorsun diye ben de aradım.
bunu kapının önüne koyup geliyorum.
Ya sen oyun oynamak için Avatar'ı mı çağırıyorsun anneciğim? Mila anneciğim sen neden arıyorsun ya Avatar'ı, Allah Allah.
Sıkıldım.
Baksana biz burada korkuyoruz. Bak Nilya da korkuyor, ben de korkuyorum. Bak gidiyorsun bak, bir de yaramazlık yapıyorsun oralarda buralarda. Mila koşturup durma evin içinde.
Anne.
Gel buraya, Avatar sesimizi duyacak. Mila buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bak. Gel.
Kim var orada?
Gel.
Kim var? Avatar mı geldi yoksa?
Evet.
Ay yokmuş kimse Mila ya. Beni de korkutuyorsun ya. Kimse yokmuş ya, beni kandırıyor. Baksana Hakan bizi kandırıyor ya.
Hadi içeri geçelim de saklanalım biz ya. Gelin buraya ya.
Hadi çabuk içeri gidelim de saklanalım anneciğim. Aa dondu galiba. Mila dondun mu? Ne oldu sana? Mila. Aa, Avatar mı dondurdu acaba bunu? Hakan baksana dondu galiba.
Gelsenize, ne yapıyorsunuz? Aa dondu mu?
Çabuk yürü anneciğim.
Ne oldu?
Dondu, kucakla çabuk Mila'yı, çabuk götür içeri.
Dondu mu? Hadi.
Hakan Allah Allah. Nilya sen de gel anneciğim içeri, çabuk ol. Aa bak dondu, bak saçını elledi böyle kaldı.
Ya bir dakika, en son
Aa bak bırakmıyor bak. Saçını tuttu bırakmıyor.
benim telefonu kapattığım zaman demişti ki ben evinizin önündeyim hemen diye, gelmesin. Şuradan gizlice bakalım mı?
Eyvah eyvah.
Şuraya bak bakayım.
Bakalım mı?
Aa geliyor.
Ha...
Geliyor, buradan geliyor.
Aa! Aa Hakan geliyor geliyor, buraya doğru geliyor. Mila aa bak gene dondu ya, bu kıza bak ya. Dur uyan uyan şimdi, uyanmanın sırası bayılmanın sırası değil.
Ya Mila.
Mila kendine gel anneciğim ya. Bu avatarı nasıl götüreceğiz?
Gıdıklayınca çalışıyor.
Mila bu avatarı nasıl göndereceğiz anneciğim ya?
Mila bu avatarı ara git de ya. Gelmesin bizim eve.
Gel gel tamam bizim.
Ara sen bunu.
Ya hala da gelsin diyor ya.
Ay bak gel gel diyor, hala da gel diyor ya.
Git de git de ya.
Ay yaramazlık yapıyorsun ama Mila, böyle olmaz ki anneciğim ya. Bak bak eli var. Kapıda eli var Hakan, ne yapacağız şimdi?
Aa, kapıda eli var. Gölgesi çıktı. Ne yapacağız ya?
Bak elini çarpıyor biz. Ya ne yapacağız, ben çok korkuyorum ya, saklansak mı acaba?
Ben perdenin arkasına saklanıyorum.
Aa gitti galiba. Mila anneciğim bir daha sakın çağırma avatarı, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Geldim.
Dur bir açalım da bir bakalım mı acaba?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu köpek balığını verelim belki.
Ne oldu? Aa geri verelim de gitsin. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen buraya dur. Bir dakika bir dakika.
Hadi gel. Kapı nereye gitti? Burada mı acaba?
Dur Mila gel.
Bir evi arasak mı acaba Hakan?
Bir arayalım. Bir bakalım o zaman, hadi gel.
Hadi gel bir evi arayalım, yürü. Mila ne yapıyorsun anneciğim? Bak gene dondu bu kız ya. Mila burada kim var? Aa Nilya nereye gitmiş? Şuna bak, Nilya'yı kaçıracak şimdi ya. Mila sen de buraya gel anneciğim. Bak hep yaramazlık yapıyorsun. Hep senin yaramazlıkların yüzünden biz bu hallere düşüyoruz ya. Mila bir daha kimseyi arama, tamam mı anneciğim? Avatara falan sakın arama.
Tamam ben balkondan attım köpek balığını ya.
Balkondan mı attık, kapıyı atsaydık ya keşke, balkondan bahçeden gelir bir de.
Evet attım. Kapıya mı? Ya balkondan attım ya. Gider şimdi o zaman ya.
Aa Mila sakın bir daha bahçeden çağırma, tamam mı?
Gel bakalım camdan gitmiş mi, hemen bakalım gel.
Bir gidelim bakalım mı?
Gel koş.
Ben yanıma ya.
Ay bir de sen de gel çabuk buraya gel.
Baksana dondu bile, beni unutmayın diyor. Hakan çabuk Mila'yı da al, baksana dondu burada.
Tamam.
Bak Mila bekliyor.
Hemen gideyim alayım.
Bak seni bekliyor. Orada dondu mu ne yaptı ya, beni unutmayın dedi.
Ya ne işin var senin orada ya?
Koşun çabuk, koşun koşun koşun.
Koş içeri geçelim, içeri Mila.
Çabuk olun ya. Şu avatara bir bakalım gitti mi gitmedi mi?
Camdan bak bakayım, ben çok korkuyorum.
Camdan bakalım.
Ya neyse ben bakarım, bu bakmıyor.
Hadi hadi aç şu camı. Aç şu camı.
Aa,
Orada mı Hakan? Orada mı?
burada ne yapacağız?
Orada.
Anne.
Ah, Mila.
Aa.
Mila buraya bak. Perdede gizemli adam mı var yoksa gene? Ya kapıda bir şey var. Mila, Hakan, bakın size neler getirdim. Aa, aslında sana getirmemiştim ya. Mila ile bana kadar vardı. Aa, Mila bakalım bir tanesini.
Bana neden yok?
Allah Allah ya dursana dur.
Ya benim.
Hayır.
Sana almadık ki değil mi Mila ya? Ay bak al işte böyle şekeri yersin işte. Aa bak kızdı galiba. Küstü mü ne yaptı?
Siz görürsünüz.
Aa bak bir de küstü gidiyor. Mila. Mila ne yapacak şimdi baban? Ay siz görürsünüz dedi gitti yahu. Mila ne yapacak acaba bize? <laughs> Çok güldün anneciğim.
Anne buna.
Aa ne oldu televizyona?
Anne asabiliriz.
Mila bugün film gecesi yapalım diye sana patlayan şeker getirmiştim anneciğim. Patlayan şekerlerimizi yeriz şimdi birlikte. Oo Squishy de buradaymış. Hep birlikte oturup böyle güzel bir film izleriz değil mi anneciğim?
Anne.
Aa, Mila?
Aa.
Aa, ışıklar gitti geldi. Aa, ne oluyor böyle? Hii, bak ışıklar gidiyor geliyor Mila.
Anne ben buna. Ben geçen
Mila ne oluyor? Korkmaya başladım anneciğim. Nasıl gidiyor geliyor bu ışıklar?
Anne bak geçen günün gününü gösterdim.
Mila gidip şuradan bir koridora mı baksak acaba? Aa! Bu ne ya? Kapıda bir şey var. Oo, kim bu?
Sen değil.
Aa Mila karton keti mi aradın sen gene? Aa bak kapıya da tutuyor, açtırmıyor bizi.
Eskiden tamam mı? Sen benim arkadaşım.
Mila sen yoksa karton keti mi aradın anneciğim? Aa gitti. Mila? Ay ışıklar geldi.
Sen benim arkadaşım tamam mısın?
Orada mı? Çabuk gel. Çabuk gelin buraya saklanalım. Bak ne yapıyor bu ya?
Atı.
Gel çabuk gelin buraya, kaçın.
Atı.
Kaçın.
Atı.
Aa saldıracak galiba Mila, çabuk ol içeri gir.
Atı. Atı. Atı.
Mila bu sefer seni dinlemiyor anneciğim. Çabuk içeri girin saklanalım. Çabuk Mila koltuğun arkasına saklan. Çabuk. Gel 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 buraya buraya buraya. Çabuk Mila buraya gir. Buraya gir anneciğim.
Anne.
Mila plan yapmamız lazım. Ne yapacağız anneciğim? Bu karton ket niye geldi acaba?
Annem. Bana bana.
Sen?
Bana.
He bunlar için mi geldi? Abur cuburlarımızı almaya mı geldi acaba?
Evet. Evet.
E tamam verelim de gitsin o zaman. Ben çok korkmaya başladım. Mila gel bakalım. Aa Mila. Mila buraya bak. Perdede gizemli adam mı var yoksa gene? Mila gizemli adam evimize mi geldi şimdi de?
Anne ben tam.
Aa karton ketmiş ya. Karton ket. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bize saldırma. Konuşup anlaşabiliriz. Sen bizim şekerlerimizi al. Evimizden git. Oy hemen de oluyor ya. Mila Dur dur ver ver anneciğim şekerleri ver. Aa! Sen şekerleri al git, tamam mı? Olur mu? Ay tamam diyor. Ama nereye gidiyorsun? Mutfağa gidiyorsun ya. Mila niye mutfağa gitti karton ket? Anneciğim sana ne oldu böyle? Mila sana ne oldu anneciğim? Anneciğim iyi misin? Ay ay Mila dönüştü mü, ne oldu? Mila zombi mi oldun? Ne oldun sen? Aa, etkisi altına mı aldı Mila'yı? Allah Allah ya sen nereden çıktın gene karton ket? Bir şeyler mi getirdi gene?
Vay.
Aa bak oyun oynayacaklar galiba şimdi de.
Sen bir kafama gelir misin?
Mila sen mi çağırdın yoksa karton keti? Aa bak döndürüyor bir de, prenses gibi döndürdü.
Sen benim. Otur.
Aa oturuyor. Aa otur.
Bu da kim hele?
Aa çizmele diyor bir de. Mila niye öyle şeyler söylüyorsun, koltuğumuzu yırtacak.
Bu da beni sıkılmadan.
Hayır hayır bebişi tırmalama, saçmalama, öyle şeyler olmaz. Baksana neler yapıyor.
Seni çok seviyorum.
Aa seni çok seviyorum dedi ya. Aa sarılıyorlar. Aa beni sattınız. Hani bugün bizim film gecemizdi Mila.
Anne,
Karton ketle mi izleyeceksin yoksa?
annesi yoktu, ben de eve kaldım.
Annesi yok diye mi eve çağırdın?
Evet.
Ben ne yapacağım şimdi? Ben karton ketle film izlemek istemiyorum Mila. Bak şekerinle paylaştı. O benim şekerimdi ama ya. Küseceğim ben de şimdi bak. Gideceğim şimdi. Aa Mila karton kete beni sattın galiba anneciğim. Aa baksana oyun oynuyorlar. Nilya gel biz de gidelim anneciğim. Gel gidelim ya. Sen görürsün. Aa bir dakika dur bakalım ya. Benim aklıma bir şey geldi. Sen acaba. Sen kimsin? Aa sen biliyordum ya, biliyordum.
<laughs>
Mila babam bize kışkırtma yapmış anneciğim ya.
Ya kızım ne güzel kedi bulmuştu, seviyordu ya. Sen neden bozdun şimdi?
Ya sen karton ket olup bize kışkırtma mı yaptın?
Evet sen gidiyordun, ben kızımla birlikte izleyecektim. Birlikte planlamıştık.
Ya seni bir gizemli adam zannettik. Bir karton ket zannettik. Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun, bizi korkutuyorsun? Mila ben film falan izlemiyorum. Ben gidiyorum ya.
Bye bye.
Küstüm ya.
Kankon ked ne yapıyorsun? Sesini duyamıyorum ya. Kankon ked kapatıp kapatıp durma ya. Ne yapıyorsun kankon ked? Ya kankon ked. Ne yapıyorsun?
Mila sen kimi arıyorsun yine?
Kankon kedi.
Ya karton keti niye arıyorsun?
Ya senden korkuyor ya.
Nasıl benden korkuyor?
Sen geçen gün anneme haber verdin ya.
Ya ben haber verdim abi, şimdi yapmıyoruz ki. Sen neden arıyorsun? Oturuyorduk televizyon bakıyorduk. Neden aradın sen onu ya?
Annemi korkutalım diye.
Annen korkmaz artık.
Korkut.
Korkmaz.
Korkut.
Ver o telefonu çabuk benden. Kaçma. Buraya gelsene, nereye kaçıyorsun? Kaçma, kaçma. Kaçma, ver o telefonu çabuk. Ya ver o telefonu çabuk. Ya Allah'ım ya. Ah. Mila ne yaptın sen? Mila telefon kırıldı.
Mila telefon kırıldı. Şimdi seni annene söylemeye gidiyorum. Gülün! Gülün! Neredesin ya? Neredesin?
Aa, bu çocuk da her yeri dağıtmış, her yeri ocak. Aa, ne oluyor böyle ya? Ne bu sesler? Mila, aa, neler yapıyorsun? Bak şunun dansına bak.
Gülün, Gülün bana bak, bana bak.
Ne oldu?
Bak bu karton keti aradı, bizim evimize geliyormuş.
Eyvah! Karton keti mi aramış?
Evet bak numarası burada.
Ay, numarası da var.
Aramış yani. Aramış, ne yapacağız?
Mila sen ne yaptın anneciğim ya?
Sanki
Ne olmuş sanki diyor ya, şuna bak. Mila ne olmuş olur mu anneciğim? Evimize gelirse karton ket ne yaparız? Mila anneciğim ne yapacağız anneciğim evimize gelirse? Ya bizi yerse, ben korkuyorum karton ketten.
Salondan ses geliyor. Mila aç şunu.
Sen mi yapıyordun ya, ödümü kopardın. Işıklar gitti zannettim.
Mila çok korktum.
Mila. Mila bir dakika, bu sesi duyuyor musunuz?
Gülü asmayın ışıkları. Asarsanız kalkon kedi.
Ha, ışıkları kapatalım, evde yokuz diyelim diyor.
Ha, bak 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 bak.
Olur tamam, öyle yapalım.
Işıkları kapatırsanız evden gidermiş.
Hadi ışıkları kapatalım o zaman. Işıklar da kapalı.
Işıkları kapattık.
Ay ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Hadi içeriye gidelim bir bakalım.
Ne yapalım?
Aa, Mila bayıldı galiba. Çabuk Mila'yı kaldır.
Hadi gidelim. Mila kalk.
Mila kalk anneciğim ya.
Mila kalk.
Mila şakanın sırası değil anneciğim.
Mila kalk.
Gidiyoruz şimdi bir bakalım bakalım.
Hadi gidelim.
Şu içeriye, ay her yerde bir karanlık.
Hadi yürü bakayım Mila sen.
Hii, bu odanın rengi. Hakan bu ne?
Ah.
Hakan!
Ne oldu?
Hakan burada bir şey var.
Ah bu ne?
Mila burada bir şey var anneciğim.
Bu karton ketin olmasın.
Karton ketin mi oyuncağı? İnanmıyorum Hakan. Ne yapacağız şimdi? Dur ben bir şuna bir bakayım. Hakan, Mila üstümüze doğru geliyor. Hakan ne yapacağız? Hakan üstüme geliyor. Tuttum. Ay, tutamıyorum. Tutamıyorum Mila. Mila tutamıyorum anneciğim, kaçmamız lazım. Mila çabuk elimi tut. Kaç, kaç anneciğim. Gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk saklan anneciğim şuraya. Dur. Mila çok korkunçtu değil mi anneciğim?
Evet.
Çok korkunçtu.
<laughs> Evet geldi.
Nilya da geldi yanımıza. Ay Nilya da geldi yahu.
Anne.
Mila. Mila hala peşimizde bu yengeç. Dur tuttum. Mila kaç çabuk. Kaç anneciğim. Kaç anneciğim çabuk. Dur şunu dışarı atmamız lazım. Dur. Şunu bir tutayım. Mila yanıma gel çabuk anneciğim. Çabuk. Anneciğim ışıkları aç.
Anne.
Tuttun mu? Tuttun mu? Ben de ışıkları açayım. Dur ışıkları açayım ben. Şuradan. Mila gel. Gel anneciğim. Dışarıya atmamız lazım onu.
Anne bunu kısa.
Ne yapacağız?
Bunun üstüne basın.
Hayır, üstüne basarsa karton ket bize kızar. Mila sakın. <gasps> Ne yaptın Mila? Mila çabuk bunu dışarıya atmamız lazım anneciğim. Sen atmazsan ben atarım. Hadi yürü. Yürü çabuk, koş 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 koş. Koş anneciğim, dışarı atalım şunu da kurtulalım. Ay, Hakan! Aa, karton Gelmiş ya, baksana şuna nasıl duruyormuş. Ay şunun hareketlerine bak Mila. Çok korktum anneciğim.
Bana baba.
Ver oyuncağını. Ver oyuncağını da gitsin.
Bir daha beni aramayın. Gidiyorum. Bir daha gelirsem çok kötü kızarım size.
Aa git git, istemiyorum ben seni, aramadım ki zaten ya. Mila buraya gel anneciğim.
Arkadaş olabilir miyim?
Hayır Mila, hayır. Mila karton ketle arkadaş olunmaz ki. Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Mila buraya gel. Mila, Mila çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Tut anneciğim elimi. Ay annesini bırakıyor, karton ketle gidiyor, şuna bak ya.
Siz beni kilitlediniz mi? Siz beni kilitlediniz mi?
Kilitledik mi? Yok yok, ben sana açayım karton ket. Ben sana açayım.
Çabuk.
Açıyorum açıyorum. Hah, açıyorum ha. Ha git git buradan. Git buradan karton ket. İyi hadi gidiyor ya. Mila sen nereye gidiyorsun anneciğim ya?